Merhaba arkadaşlar, Dizli Bayan kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı karizmatik oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman İlbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Çiftimizin yepyeni paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizleri de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.